Eyle, yardım eyle. Rabbim bize yardım eyle. Allah'ım sana sığınırım, ne zor zamandayız böyle. Yardım eyle, yardım eyle. Rabbim bize yardım eyle. Allah'ım sana sığınırım, ne zor zamandayız böyle. Ne vicdan ne merhamet kaldı, dört yanımızı zulüm sardı. Bu can bu bedenden usandı, ne zor zamandayız böyle. Yardım eyle, yardım eyle.